Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Yayınlanan resmi bölüm özeti şöyle. Mehdi'nin ölümünün ardından belki de yaşadıkları bu son sarsıcı acıyla herkes hayattan son büyük dersini almıştır. Bunca olayın üzerine belki de göz göre göre yaşanan bu sonu kimse istemese de yüreklere ateşi düşürmüştür. Zeynep, Cemile ve Benal darmadağındır. Onların etrafında kenetlenen herkes yaslarını tutmaları, acılarını yaşamaları için bir aradadır şimdi. Barış, yas süresi boyunca Zeynep'i kendi düşünceleriyle baş başa bırakarak ama gözünü de üstünden ayırmadan bir adım geri çekilir. Herkes yavaş yavaş normallerini, hayatlarını, aslında nasıl yaşadıklarını hatırlamaya başlar. Çok geçmeden Zeynep başta olmak üzere herkes iyileşmek için çaba göstereceğinin sinyallerini vermeye başlar. Görmüş geçirmiş yetişkinler olarak aileler duruma el koyar ve acılar etrafında savrulan gençlerin tamamı için bir krizden çıkış planı yaparlar. Hem kendileri için hem gençler için çalışmak, yorulmak, bir arada olmaktan iyileştirici ne vardır ki? Ancak beklenmedik bir konuk, geçmişin sırlarını yüklenmiş, faldan çıkar gibi çıkıverir Zeynep'in karşısına. Hayat mı tesadüflerle doludur, tesadüfler mi hayatla? Doğduğun Ev Kaderindir, Çarşamba akşamı TV8'de. Sakın kaçırmayın.